Selam, ben İrem Tuana. Amerika'da Kuzey New York'ta üniversite 1. sınıf öğrencisiyim. Buraya gelmeden önce de 2 yıl boyunca Tanzanya'da, yani Doğu Afrika'da lise okuma imkanı buldum. Christmas tatili olduğu için birkaç ay önce Türkiye'ye gitme imkanım oldu. Ve buradayken de doğal olarak birçok soru aldım. Bunlardan ilki genellikle orada havalar nasıl, işte oraya alıştım mı şeklindeydi. Daha sonra gelen en yaygın soru da orada Müslüman olmak, kapalı bir kadın olarak nasıl yaşamak şeklindeydi. Ben de aslında İslamofobi korkusuyla geldiğim Amerika'da çok olumlu bir deneyim kazandığımı fark ettim. Ve bunun sebeplerine kafa yorduğumda da bunları sizinle paylaşabileceğimi düşündüm. O yüzden bu videoda aslında Afrika'da, Amerika'da ve Türkiye'yi artık hangi kıta sayarsanız 3 farklı kıtada kapalı bir kadın olarak yaşama deneyimimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle birazcık politika konuşacağız. Amerika'da özellikle liberal kesimler çeşitliliğe çok önem veriyorlar. Bu çeşitlilik renk, milliyet, ırk, din gibi birçok şeyi kapsıyor. Hatta birçok üniversitenin de Diversity, Equity, Inclusion, yani çeşitlilik ve kapsayıcılık ofisleri oluyor. Bu ofislerde de farklı gruplardan öğrencilerin okuldaki ihtiyaçlarına yönelik çözümler üretiyorlar. Mesela uluslararası öğrenciler için aktiviteler düzenleniyor ya da farklı din gruplarına yardımcı olabilmek için bayramları kutlanıyor gibi. Aslında aynı şekilde bu çeşitlilik bir reklam amacına da dönüşmüş oluyor. Çünkü Amerika'daki üniversiteler her yıl kendi kabul ettikleri öğrencilerin demografilerini paylaşıyor. Mesela hangi sosyoekonomik sınıflardan, hangi yaşlardan ya da hangi ırklardan öğrencileri okullarına kabul ettiklerini paylaşıyorlar. Ve ne kadar çeşitlilik varsa aslında bu liberal kesime de bu kadar iyi hitap etmiş oluyorlar. Hatta buna bir örnek vermem gerekirse mesela ben bu okula başlayalı işte 3-4-5 ay oldu. Ve bu kadar kısa süre içerisinde okulun Instagram sayfasında neredeyse 2-3 tane posta fotoğrafım var. Hatta geçen birisi şey diye dalga geçti. Hani İngilizce kitaplarında kapağında bir tane böyle çeşitlilik fotoğrafı olur ya, işte bir tane siyahi, bir beyaz, bir Asyalı, bir de kapalı kız. İşte o kapalı kız benim bizim <laughs> okulda aslında. Sözün kısası Amerika'da farklı olmak bir avantaja, hatta reklam sebebine dönüşebiliyor. Ben de bir Müslüman olarak bunlardan yararlanabiliyorum. Mesela ikinci dönem ben kütüphanede çalışmaya başladım. Çalışmaya başlamadan önce de işverenim çalışma şartlarımın olduğu bir e-mail gönderdi. Bu e-mailde aynı şekilde şey yazmış. Ben Müslüman öğrencilerime genellikle 15 dakika namaz molası veriyorum. Sen de bundan faydalanmak ister misin? Aslında düşündüğümde Türkiye gibi Müslüman nüfusunun çok fazla olduğu bir ülkede bile insanlar iş yerlerine mescit bulmakta zorlanırken ya da cuma namazına gitmekte zorlanırken ben daha sormadan işverenimin böyle bir teklifte bulunması bence çok etkileyiciydi. Cuma namazlarına gidebilmemiz için okuldan mescitlere araç kaldırmaya çalışıyorlar. Bunun bir diğer örneği de İslami Kültür Kulübü'ne verdikleri destek. Okula tabii ki her türlü kulübe destek veriyorlar. Ama özellikle bu çeşitli gruplardan bir talep geldiğinde buna ekstra özen gösteriyorlar.
Mesela geçen haftalarda bir etkinlik düzenleyip Türk kahvesi ikram ettik. İnsanlar kına yaktı ve İslami bilgi yarışması düzenledik. Burada da insanların İslam hakkında daha fazla bilgi edinmesine yardımcı olmuş olduk. Aynı şekilde bu dönemde bir tane iftar düzenleyeceğiz Ramazan'da inşallah. Onun için de şu anda para topluyoruz. Ve çok fazla bağış yapıyorlar birçok farklı departmandan okulda. Bir tane daha örnek vereyim buna. Bu son ayda bizim okulun mescidinde işte bir kapı olmadığı için hani mahremiyet olmadığını düşünüyorduk ve bu bizi biraz rahatsız ediyordu. O yüzden gidip bu çeşitlilik kapsayıcılık ofisindeki insanlarla konuştuk. Şu anda oraya karavan yaptırıyorlar. Aynı şekilde başka daha merkezi bir konumda çok ufak bir alan vardı. Oraya da bir tane işte seccade falan koyup karavanla kapatıp bize namaz alanı sağlıyorlar. Hatta lavabolara da taharet çeşmesi taktırmaya çalışıyoruz. Son olarak Türkiye Amerika kıyaslamasını yaparken Amerika'da bazen başörtülü olduğumu unutabildiğimi fark ettim. Mesela Amerika'da CV'nizi paylaşırken fotoğraf koymanızı özellikle istemiyorlar. Çünkü görüntü, milliyet gibi kavramların işe alırken gerekli olmadığı düşünülüyor. Tabii bunda bilinç kazanmış olmalarının çok büyük sebeplerinden bir tanesi de ta 1960'lara kadar köleliğin hala yaygın bir şey olması ve insanların bu noktadan sonra çok sert tartışmaların içine girmek zorunda kalmaları. Ama Türkiye ile kıyaslayınca ve Türkiye'de sürekli sırf başörtüm olduğu için beni belli bir partinin üyesi olarak düşünmelerinden çok rahatsız oluyordum. Mesela Amerika'da başörtüm olmasından dolayı Müslüman olmamdan başka bir şey düşünülmüyor bence. Yani tabii ki terörist gibi bakan insanlar da oluyordur. Belki <laughs> şu anda çok olumlu yaklaşıyorumdur. Daha liberal bir okulda okuduğum için ama gördüğüm kadarıyla buradaki durum tartışmaların yaygın olduğu için insanların birbirine saygı duyması şeklinde. Gelelim Tanzanya'daki genel tepkiye. Tanzanya politika dini pek karıştırmamış. O yüzden tüm dinlerden insanlar barış içinde yaşıyor gözlemlediğim kadarıyla. Bu arada Tanzanya din konusunda çok çeşitli bir ülke. %65'e yakını Hristiyan, %30'u Müslüman ve geriye kalanlar da farklı dinlere ve inançlara mensup. Ve bu özellikle Hristiyan ve Müslüman grup birbirini çok benimsemiş. Hatta Hristiyanlar Müslümanları, Müslümanlar da Hristiyanların bayramlarını kutluyor. Mesela işte bayramda, işte Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'nda insanlar benim bayramımı da kutluyorlardı. Benim deneyimim de o yüzden çok tatlıydı Tanzanya'da. Mesela pazarda yürürken İnsanlar dönüp böyle Esselamu Aleyküm diyordu. Müslüman olmamalarına rağmen. Hatta başörtümün olması birazcık daha halktan birisi yapıyordu beni. Çünkü normalde beyaz insanlara Tanzanya'da muzungu diyorlar ve bu da birazcık aslında ayrıştırıcı bir kelime. Ama ben başörtü taktığım için daha onların arasından birisiymiş gibi oluyordum. O yüzden pazarlık yaparken falan da bayağı işime yarıyordu bu. Bir de benim lisem uluslararası bir liseydi. Yine çeşitliliğe çok önem veriyorlardı. Zaten UWC yani benim lisemin misyonu eğitimi kullanarak farklı milletlerden insanları bir araya getirmek ve dünya barışını sağlamaktı. Bu yüzden de tabii ki Amerika'daki gibi ihtiyaçlarımıza odaklanmaya çok önem gösteriyorlardı. Mesela bizim okulda da bir tane ibadet odası vardı. İşte Ramazan'da iftarlarımıza özen gösteriyorlardı. Her yıl böyle büyük bir iftar düzenleniyordu vesaire. Bu şekilde aslında beni iyi hissettiriyorlardı. Ama yurt dışında Müslüman olmak tabii ki hep iyi hep tatlı değil. Her ne kadar desteklenirsem destekleneyim, ait olmadığımı hissettiğim birçok noktada oluyor.
Bunların ilki tahmin edebileceğiniz gibi ezan sesini duyamamak. Her Türkiye'ye gelişimde o ilk ezan sesini duyuşum benim için böyle çok duygusal, çok büyüleyici bir an oluyor. Bazen de sevdiklerinden uzak olmak, bazen sahurlarını tek başına yapmak zorunda kalmak ya da işte helal et bulamayıp aylarca et yiyememek üzücü oluyor. Bir de mesela azınlık olduğun için her ne kadar mescit bulabilsen de bu sefer abdest almakta zorlanıyorsun. Çünkü bir abdesthane olmuyor. Abdest alırken ortak lavabolarda kendini açıklaman gerekiyor. Ya da mesela tesettür kıyafeti bulamıyorsun. Çünkü çok az tesettürlü insan var genel olarak burada. O yüzden de böyle azınlık olmanın getirdiği zorluklar oluyor. Ya da mesela mescit yapılıyor olsa bile bunun için benim ekstra çaba sarf etmem gerekiyor. Gidip insanlarla konuşmak, işte bunun peşinden koşmam gerekiyor. O yüzden mesela Türkiye'de daha kolay elde edebileceğim bir şeyi belli durumlarda burada daha fazla çabayla elde etmek zorunda kalıyorum ki bu da bazen istemesi yorucu bir şey olabiliyor. Bunun dışında garip sorular alabiliyorum. Mesela özellikle UWC'deyken insanlar şey diye soruyordu işte. Duş alırken de örtü takıyor musun? İşte uyurken de örtü takıyor musun? Mesela erkeklere dokunmadığımı söylediğimde peki eldiven takınca da mı dokunamıyorsun falan diyorlardı. Ve artık hani başlarda bu eğlenceli bir şey gibi olsa da sonrasında yorucu bir şeye dönüşebiliyor bence. Aynı şekilde mesela parti kültürünün içerisinde var olmak ve partilere katılmadan sosyalleşebilmek zor bir şey. Bunu çözmek için biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ya mesela sırf dindar olduğunuz için bile önyargılı olan insanlar olabiliyor. Yani Müslüman olmak bile değil mesele. Mesela geçen bir arkadaşım çok iyi bir niyetle <laughs> söyledi bunu ama yanlış bir şeydi. İşte şey dedi. Hem bu kadar dindar olup hem de bu kadar açık görüşlü olman ne kadar güzel bir şey. Yani sanki her dindar insanın kapalı görüşlü olduğuna dair bir varsayımla bunu söyledi. Hani böyle şeyleri duymak biraz üzücü olabiliyor. Özellikle bu batı toplumlarında daha dine karşı bir önyargı olduğu için. Aslında özet olarak Türkiye'de kendimi daha iyi hissediyorum. Çünkü kendim gibi birçok insan bulabiliyorum ve hani bu şey bir şeyleri çaba sarf etmeden elde edebilmeme sebep oluyor. Ama aynı zamanda da baskılanmış hissediyorum. Çünkü hala politika ve din etrafında birçok tartışma dönüyor. Yurt dışında ise kendimi daha özgür hissediyorum ve ihtiyaçlarımı dile getirmekte daha rahat hissediyorum. Ama bir yandan da öteki gibi hissediyorum. Çünkü insanlar her ne kadar benim ihtiyaçlarımı gidermeye çalışsalar da hala gözlerinde o farklılık unsuru olabiliyormuşum gibi geliyor bazen bana. Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa da cevaplamaktan keyif alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.